Konuşuyor. Aktif pursuit durumu, market soygun için. Siyah iki kapı sport araç. Kişi IC2, full siyah giymekte kıyafetleri.
Ne?
817. Parseldeyim. Kuzeye doğru ilerlemekteyim.
Anlaşıldı Emerald Polisi Victor 2 konumuna dahil olmuş bulunmaktayız.
King 21 şu an arkanızda Victor 3 olarak yönelmekte.
Pit at, pit at, pit at.
Burada atmayayım şu an. Çok yerel gidip geliyor.
Şimdi.
Çok yerel gidip geliyor.
Yeni bir servis dışı.
Araç.
56 3. araç konumunda.
Kanka orası ne demekti oğlum öyle?
Aa, kaza yaptı.
Ah. Oo!
Şahıs rampadan yuvarlandı şu anda. Federal Stop üstüne geçti alıyoruz. Parsel 950. Olduğu yere doğru ellerini kaldır.
Lanet olası ellerini havaya kaldır.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
Ellerini havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır.
Ani bir tepki verirsen delik deşik olursun, duydun mu beni?
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Hey, ellerini havaya kaldır sana diyorum.
Baylar. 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 Arkama geçin. Arkama geç. Arkama geç.
Geçtim, arkandayım. Silah olabilir.
Ani bir tepki verirsen seni delik deşik ederim.
Market soygunu.
Duydun mu? Arkamda kim var?
Baygın olabilir, bizi duymuyor olabilir. Hey, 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 yere yere yat, yere yat. Arkana ben varım. İlerle, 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 ilerle.
Arkamdaki kişi üstüne gelsin. Geç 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 geç.
Şüphe tutuklandı. Kod 4 Parsel 956 backup olumsuz. Silah olsun.